Ben İngiltere'deyken dünyada gülünç hadiseler diye bir televizyon programı seyrettim. Onlardan biri neydi biliyor musunuz? on dokuz Mayıs'ta Mustafa Kemal'in büstünü Samsun'da denizden biri kayıktan alıyor, karaya çıkarıyor. Mustafa Kemal'in on dokuz Mayıs'ta Samsun'a çıkışını temsilen büstüyle karaya çıkıyor. Gülünç hadiseler diye İngiliz televizyon bunu gösterdi. İngiltere'de buna şahit. Böyle gülünçlükler hala devam etmiyor mu? Çok. Bir gün bunlar olmuş mudur diye anlatanlara kimse inanmayacak. Çünkü bu böyle bir şey eski Moğolların idaresinde bile olmaz. Ama bizde oldu. Ulan o adam da biz adam değil miyiz ya? Biz yoksa bostan korkuluğu muyuz? Bir adam ne yaptıysa onu yapacağız. Aksi halde hiçbir kımıldama şansımız yok.